Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere geliştirmekte olduğum çevrimiçi oyun ağı projesinin sıfır sıfır üçüncü yama notlarını inceleyeceğiz. Ee, ilk olarak şunu açıklamak isterim ki üç ana dalda yenilikler ekledik. Ee, bunlardan ilki geliştirilmiş güvenlik sistemi. Ee, şimdi arkadaşlar antibot kontrolünü inceleyelim ilk önce. Antibot kontrolünde şifrenizi beş kez yanlış girerseniz gördüğünüz gibi haklarımız azalıyor ve bittiği zaman bizi üç dakika boyunca e, bekletiyor yeniden giriş yapabilmemiz için. Ve programı kapatıp açsanız da haklarınız geri gelmiyor. Çünkü bu veri tabanınızda M A C adresinin üstüne işleniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi normalde üç dakika bekletecek ama ben bunu on beş saniye ayarladım video çok uzamasın diye. Ayrıca girişte yapamıyoruz haklarımız geri gelene kadar. Evet. Şimdi giriş yapalım. Gördüğünüz gibi. Tabi buraya profil fotoğrafı gelecek ama şu an internetim kesildiği için, e, yükleyemiyoruz. Gördüğünüz gibi burayı biraz değiştirdim. Örneğin şöyle meme yaptığımız zaman da Osman. Hızlı arkadaş arama özelliği. Arkadaş arama sisteminde şöyle bir bug vardı mesela. Listenizde Osman varsa Sman yazdığınız zaman, e, onu var olarak gösterip ekletmiyordu. Bu zaten var diyordu. Artık o bug'ı da kaldırdık. E, neyse şimdi ikinci özelliğimize geçelim. Giriş kontrolü. Bunun için, e, aynı projeden bir, bir kez daha giriş yapacağım. Aynı hesaba. Gördüğünüz gibi burayı da, e, beş dakika içerisinde otomatik olarak, e, hesabınız engellenmiştir diye, e, client kapatılacak deyip kapatıyor. Bunu kapatalım buradan. Evet, gördüğünüz gibi aynı anda birden fazla cihazdan hesaba girme teşebbüsünden dolayı hesabınız, e, otuz Ağustos iki bin on dörtten otuz bir Ağustos iki bin on dört tarihine kadar çevrimiçi oyunlarından men edilmiştir. Buraya tıklayıp ticket atabilirsiniz. Anti hile, e, işlemlere göz atar. Eğer, e, oyunlarda üstünlük sağlamanıza yardımcı olabilecek bir üçüncü parti yazılımı varsa kendi kapatır arkadaşlar. Ufak görsel yenilemeler, şu butonlar gördüğünüz gibi falan yani. Şöyle formlar. Programın gizlenmesi. Tabii önce banımızı kaldıralım.
Ee, şimdi de programın gizlenmesini açıklayacağız. Ee, programı buradan kapattığınız zaman tabii şöyle bir sistem daha ekledik. Mesela Mustafa denemeye bakalım. Osman mesela çevrim içi gözüküyor. Tabii ben bunları, bu hesapları veri tabanına oluşturduğum için hiçbir değer gözükmüyor. Vermedim çünkü. Ama mesela Osman'ı normal yolla üye olmuştuk. Çevrim içi gözüküyor. Tabii e, şu an biz de başka, başka bir hesaptan Osman'a girelim. Evet, Osman'a da yanlışlıkla giriş yapmışız herhalde daha önce. Giriş yapıp normal yoldan çıkış yapmayınca e, online olarak takılı kalıyor. Tekrar online olarak giriş yapmaya çalışınca da böyle ban atıyor arkadaşlar. E, Osman'ı banını kaldıralım. Evet, Osman'dan giriş yaptık. E, Osman ve CyberDragon birbirlerinin arkadaş listesinde ekliler. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle yapalım. Ben eğer Osman'dan Osman'ın hesabındayken buraya atarsam eğer, gördüğünüz gibi burada buton çıkıyor. Sistem arka planda çalışıyor ama durumumuzu meşgul olarak ayarlıyor. Yani ben şimdi Osman'a sağ tıklayıp profili görüntüle dediğim zaman burada meşgul meşgul gözükecektir bana. Ama mesela ben sağ tıklayıp durumumu ayarla deyip örneğin e, elle de ayarlayabilirim. Örneğin şunu şunu yapıyorum diye ya da dışarıda diyelim mesela. Gördüğünüz gibi dışarıda olarak çekti. E, ya da ayarla deyip tanıtım yapıyorum dersem, Enter'a basıp şuradan kapatırsam gördüğüm, gördüğünüz gibi arkadaşlar durum e, tanıtım yapıyorum olarak gözükecektir. Tabii ki buradan e, çıkış yaparsam ya da normal yoldan kapatırsam çevrim dışı olarak gözükecektir. Böyle bir sistem getirdik. Tabii şu menüyü biraz daha detaylı inceleyelim. İşte durumunuzu buradan ayarlayabilirsiniz. Buradan aça basap, aça basarak yeniden görebilirsiniz. Ee, ya da çıkış yap ile e, form ikiye, yani giriş yapma yerine kendinizi atabilirsiniz çıkış yapıp. Kapat diye doğrudan programı kapatabilirsiniz.
Şöyle. E, ve de e, ek olarak gelen bildirimler ekranın sağ köşesinde gözüküyor örneğin. E, arkadaşlık isteği geldiği zaman bir balonun içinde gözüküyor burada. İşte şu kullanıcı arkadaşlık isteği gönderdi, balona tıklayın diye. Siz balona tıklayarak e, onaylayıp reddedebiliyorsunuz. E, arkadaşlar arama sistemi, sistemindeki bug'ları da göstermiştim arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.